Maşallah.
İstanbul'un Anadolu yakasında Pendik, Ataşehir ve Sancaktepe, Avrupa yakasında ise Eyüp ve Başakşehir ilçelerinde modern hayvan satış ve kesim alanlarında vatandaşlarımızın hizmetinde olacağız.
Ben bu pazara ilk defa geliyorum. Ben böyle bir temizlik, böyle bir hizmet, böyle bir şey görmedim.
Yaklaşık yirmi bir birimimiz bu süreçte görev alıyor.
Mesela güvenlik çok güzel.
Her saat başı ilaçlaması var.
Hijyenik her taraf. Mis gibi adam takım elbiseyle gelip kurbanını alıp gidebilir.
Temizlikçisi var, veterineri var.
Bakın veteriner hekimler İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kurban satış ve kesim alanlarında herhangi bir sorun yaşanmaması için sürekli denetim ve kontroller yapıyor. Ve bu denetimler bayram boyunca devam edecek.
Kesim aletleri açısından hem kemik parçalama ve etlerin doğranması ile ilgili olarak makine parkuruna yaptığımız takviyeler olmuştu.
Belki de et kombinelerinde olmayan bir kesim yeri var.
Bizim hem çadır tahsis fiyatlarımızın hem diğer fiyatlarımızın düşük olması maliyetlerine de olumlu biçimde yansıyor.
Biz bunu maliyeti hayvanlara yüklememiş oluyoruz. Fiyat düşmüş oluyor.
Hemen hatırlatalım, İstanbul'da kurban ibadetlerini yerine getirecek vatandaşların cep telefonlarına indirecekleri İBB Kurban uygulaması onlara büyük kolaylık sağlayacak.
Küpe sistemi üzerinden hayvanların takibinin yapılabilmesi hem de vatandaşımız evinden sırasını takip edip sırası yaklaştığı zaman alana gelebiliyor.